Çok kıymetli EPDK Başkanım, elektrik dağıtım sektörümüzün çok kıymetli temsilcileri, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, 15.sini gerçekleştirdiğimiz elektrik dağıtım şirketleri sektör değerlendirme toplantısı için bugün sizlerle bir aradayız. Ben bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyor ve her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün tüm dünyada elektriğin üretiminden iletimine, dağıtımından perakende hizmetine kadar her alanda önemli bir dönüşüm süreci yaşıyoruz. Elektrikli otomobiller, akıllı ev aletleri, elektrikli ısınma çözümleri, dijitalleşme ve yapay zeka ile elektriğin kullanım alanları ve dolayısıyla talep artarken aynı zamanda tüketicilerin rolleri de farklılaşıyor. Bu durum bizleri alışılagelmişin dışında farklı modellere yönlendiriyor. Yenilenebilir enerjinin fabrikalarımızı, iş yerlerimizi, evlerimizi birer üretici haline getirmesi, merkezi elektrik üretim tesislerine küçük kesintili kaynakların eklenmesi, sisteme çok daha bütüncül ve yeni bir bakış açısını zorunlu kılıyor. Bu dönüşüm süreciyle birlikte ülkemizin nüfusu, ekonomisi büyüyor, ihracatımız artıyor ve bu çerçevede elektrik talebimiz ve ihtiyaç duyduğumuz yatırım ve altyapı ihtiyacı da her geçen yıl büyüyor. Hedefimiz artan bu talebi karşılamak, vatandaşlarımıza kaliteli, kesintisiz ve ucuz enerjiyi sunmak. 22 yılı aşan iktidarlarımız döneminde elektrik dağıtım faaliyetlerinin özel sektör eliyle yürütülmesine yönelik 2008-2013 yılları arasında işletme hakkı devir sözleşmeleriyle büyük bir özelleştirme sürecini hayata geçirdik. Özelleştirmenin ardından yakaladığımız yatırım hızı ve yatırım bütçeleri dağıtım altyapısında ciddi bir yenilenmeyi ve genişlemeyi de beraberinde getirdi. 2009 yılından bugüne kadar dağıtım sektöründe özel sektör eliyle toplam 20 milyar dolar yatırım yaptık. Abone sayımız 32,2 milyondan 50,3 milyona çıkarken abone başına yatırım miktarımız da 13 dolardan 34 dolara çıktı. 947 bin kilometre olan dağıtım hatlarımız yine bu süre içerisinde yaklaşık 1,5 milyon kilometreye çıktı. Türkiye genelinde %20'leri bulan teknik ve ticari kayıp oranı %9,4'e indi.
En büyük teknik ve ticari kaybın yaşandığı dağıtım bölgelerimizden birinde 2009 yılında %73 olan oran bugün %43'e düştü. Diğer bölgemizde de %56'dan %32'ye geriledi. Bütün bu gelişme ve ilerlemelerle birlikte değişen bir başka konu vatandaşlarımızın elektrik hizmetlerinin kalitesine ilişkin memnuniyet beklentisinin farklılaşması olmuştur. Bu doğal tekel konumundaki imtiyazlı özel sektör şirketlerimizin kaliteyi, müşteri memnuniyetini ve yatırımı önceleyen bir anlayış içerisinde hizmet sunmalarının en temel hedefleri olduğunu bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak ve ifade etmek istiyorum. Dağıtım şirketlerimizin dördüncü uygulama dönemi olarak ifade ettiğimiz 2021-2025 döneminde yaklaşık 70 milyar liralık onaylı bir yatırım planı bulunuyor. Bu uygulama döneminin ilk 4 yılındaki toplam yatırım 55 milyar lira olarak gerçekleşti. İçinde bulunduğumuz 2025 yılı için ise 13 milyar liralık bir yatırım planı öngörüyoruz. Bu süreçte dağıtım ağı uzunluğu ve trafo sayısında önemli artışlar olduğunu da görüyoruz. Özellikle kayıp kaçak oranlarını daha da aşağıya çekecek yatırımları bir plan dahilinde devreye almamız gerekiyor. Dağıtım şirketleri tarafından vatandaşlarımıza sunulan hizmetin iyileştirilmesine yönelik olarak mevzuatta önemli düzenlemeler yaptık. Belirlenen eşik değerlerden daha kötü hizmet sunulan vatandaşlarımıza tazminat ödenmesi yükümlülüğü getirdik. Şirketin faaliyet gösterdiği bölgedeki performansına bağlı ödül ve ceza mekanizmasını hayata geçirdik. Tedarik sürekliliği ve teknik kalite yükümlülüklerinin takibine olanak sağlayan akıllı sayaçların kullanımına yönelik değişikliklere gittik. Kalite faktörü uygulaması ile 2021 yılına ilişkin yapılan değerlendirmeler neticesinde iki şirkete 53 milyon 559 bin, 19 şirkete toplam 280 milyon 433 bin lira tutarında ceza uygulandı. Yaşanan kesintiler nedeniyle dağıtım şirketlerinin vatandaşlarımıza karşı 2021 yılında yaklaşık 264 milyon, 2022 yılında 370 milyon ve 2023 yılında da 217 milyon liralık tazminat yükümlülüğü oluştu. Değerli misafirler, elektrik üretimine dair birkaç hususa da değinmek istiyorum. Ülkemizin dengeli ve güvenilir bir elektrik enerjisi üretim portföyüne sahip olabilmesi için kurulu gücümüzü farklı enerji kaynaklarıyla çeşitlendirmemiz büyük önem arz ediyor.
Bu nedenle milli enerji ve maden politikamız doğrultusunda yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarını önceliklendiriyoruz. 2024 yılında elektrik enerjisi üretiminde yerlilik oranını çok üst seviyeye taşıyarak %70'lere ulaştırdık. Yine 2024 yılında yerli ve yenilenebilir kaynaklardan elektrik üretimimizi %60'lara yükselttik. Son 20 yılda 3'e katlayan elektrik talebini karşılamak amacıyla kurulu gücümüzü 116 bin megawata çıkardık. Geldiğimiz noktada ülkemizdeki kesintili kaynaklar olan rüzgar ve güneş üretim santrallerinin kapasitesi 32 bin megawattı geçmiş durumda. Evlerimizde kullandığımız elektriğin tamamını rüzgar ve güneş enerjisinden karşılayabilir hale geldik. Yenilenebilir enerji artık sistemimizin istisnai bir kaynağı değil, temel taşlarından biri haline geldi. Yenilenebilir enerji kurulu gücünde dünya ilk 11'ine girdik, Avrupa'da 5. sıradayız. Avrupa'da elektrik talebi en büyük 3. ülke Türkiye. Ve konuşmamın başında ifade ettiğim gibi elektrikli araçlar, dijitalleşme ve yapay zekanın da etkisiyle 2035 yılında en az 510 milyar kilowatt saatlik bir elektrik talebimizin olacağını öngörüyoruz. Bu yüksek talebi karşılamak için yenilenebilir enerjinin her alanında çok iddialı hedeflerimiz var. Önümüzdeki 11 yılda 2035 yılına kadar rüzgar ve güneş kurulu gücümüzü 4 katına çıkararak 120 bin megawata ulaşmayı hedefliyoruz. Elbette ki üretimdeki bu artışı sağlıklı yönetebilmemiz, güçlü iletim ve dağıtım altyapısına sahip olmamızı zaruri kılıyor. Bu doğrultuda ülkemizi doğudan batıya, kuzeyden güneye kuşatacak bir yeşil enerji koridoru oluşturmamız ve böylece elektrik şebekemizi çok daha güçlü hale getirmemiz gerekiyor. 2500 megawatt olan elektrik ithalat ve ihracat kapasitemizi 2035 yılına kadar 3 katına çıkararak 7500 megawattlık bir kapasiteyle bölgemizde elektrik ticaretinde de merkez ülke haline gelmeyi hedefliyoruz. Kıymetli misafirler, şunu lütfen unutmayalım. Elektriğe erişim temel bir insan hakkıdır ve bu hak hiçbir koşulda ihmal ve ihlal edilmemelidir. Aynı zamanda milletimizden hayır duasını alamayan hiçbir hizmette başarıya ulaşmış sayılmaz. İşte elektrik dağıtım alanında da niyetimiz, nihai hedefimiz vatandaşımızın memnuniyetini en üst düzeye çıkarmaktır. Hepinizin malumu sadece sahada vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla birebir görüşmelerle değil ama aynı zamanda çeşitli anketler yaparak halkımızın bu konuda nabzını tutuyor, beklentilerini de tespit ediyoruz.
Bu senede çok kapsamlı bir çalışmayı gerçekleştirdik. Geçen yıla kıyasla baktığımızda dağıtım sektöründe önemli mesafeler kat ettiğimizi görüyoruz. Ancak maalesef henüz istediğimiz düzeyde değiliz. Yeni yaptığımız anket sonuçlarını birazdan toplantımızın kapalı kısmında detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Buna göre beklentilere yakın iyi örnekler olduğu gibi maalesef memnuniyet oranlarının hiç istemediğimiz seviyede olduğu dağıtım bölgelerimiz de var. Onlara ilişkin gerekli uyarılarımızı da yapacağız. Vatandaş odaklı hizmet anlayışımızdaki kriterler yatırım, tedarik kalitesi ve sürekliliği ve elbette müşteri hizmetlerinde vatandaşlarımızla kurulan iletişimin kalitesidir. Bu nedenle hizmetin vatandaşlarımız nezdinde hak ettiği değeri bulması için gerek hizmet sunumu esnasında gerekse sonrasında vatandaş memnuniyetini maksimum düzeye çıkartmak zorundayız. Müşteri hizmetleri ve iletişim kısmı adeta elektrik sektörünün kamuoyunda görünen yüzü durumunda. Sizlerden istirhamım, sizlerden isteğim bu alana özel olarak eğilmenizdir. Bakanlığımız ve yereldeki yöneticilerle etkin bir koordinasyon sağlanması da hem mevcut sorunların çözümü hem de gelecekte yaşanabilecek aksaklıkların önlenmesi adına hayati önemdedir. Elektrik hizmetlerinin kesintisiz, güvenilir ve adil bir şekilde sunulmasının bir tercih değil, aynı zamanda bir yükümlülük olduğunu unutmayalım. Bu sorumluluğun yerine getirilmesi için gereken tüm tedbirleri almalı ve ilgili standartları kararlılıkla uygulamalıyız. Eksik yönlerimizi kapatmak, geliştirilmesi gereken alanlara yoğunlaşmak yeni dönemde en büyük önceliğimiz olacaktır. Bu yıl olduğu gibi bundan sonra da bunun takibini daha yoğun bir şekilde yapacağımızın bilinmesini isterim. Değerli katılımcılar, kamu ve özel sektör olarak hepimizin ortak hedefi elektrik dağıtım sektörümüzün kaliteli, uluslararası standartlarda hizmet sunan bir yapıda olması ve vatandaşlarımızın bu hizmetten memnuniyetini en üst düzeye çıkarmaktır. 15 yıla yakın bir süredir özel sektör eliyle yürütülen bu hizmetlerde artık bazı şirketlerimizin lisans sürelerinin de son 10 yılına giriyoruz. Üretimde büyük değişimler olurken, tüketiciler üretici konumuna gelirken, dijitalleşme beraberinde birçok fırsatı ve siber riskler başta olmak üzere farklı riskleri de beraberinde getirirken eski yaklaşımlarla bu hizmetlerin sunulmasını bekleyemeyiz. Bu nedenle 2026-2030 yıllarını kapsayacak tarife dönemine daha farklı bir gözle bakacağımızı buradan ifade ediyorum. 2025 yılı yeni bir elektrik dağıtım ve perakende piyasa mimarisini tasarladığımız, Geldiğimiz noktayı gözden geçirip cesur ve ezber bozacak kararlar alacağımız önemli bir yıl olacak. Değerli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle bu yıl 15.sini tertip ettiğimiz sektör toplantısının elektrik piyasamız ve enerji sektörümüz için hayırlı olmasını diliyorum. Toplantımıza ev sahipliği yapan elektrik dağıtım şirketlerinin sivil toplum kuruluşu ELDER'e bu anlamda teşekkür ediyorum. Ve katılımlarınızdan ötürü her birinize şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Sayın Bakanım, efendim hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Müsaadeniz olur.